Ordan Burdan kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hafta BİM marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladım. Sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri ve ürün fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi videonun altına yorum olarak yazmayı unutmayın. Videoya bir beğeni atıp kanalımıza abone olursanız da çok sevinirim. İlk ürünümüzle kataloğumuza başlıyoruz. Seramik mama ve su kabı geliyor farklı renklerde, adet fiyatı 190 lira. Köpek ağızlığı geliyor, 90 liralık fiyatı olacak. Köpek oyuncağı geliyor, frisbee 75 liralık fiyatı olacak. Hisar markasından 304 kalite paslanmaz çelik ürünler arkadaşlar. Derin çelik tencere 750 lira. Çelik karnıyarık tenceresi 800 lira. Çelik sahan 500 lira. Çelik sahan 18 santimetre olanı da 450 liralık fiyatı olacak. Otomatik pet mama kabı geliyor arkadaşlar. K-Smart markasından fiyatı 2000 lira. İkili dikiş ipi 500 metre uzunluğunda 60 liralık fiyatı var. Polo Smart'tan akım korumalı priz geliyor. 2 yıl garantili 330 lira fiyatı. Bebek odası paspası 70 santimetrelik %100 pamuk bir ürün, farklı renkleri mevcut, 350 lira adet fiyatı. Tefal'den krep tavası 500 liralık fiyatı olacak. 25 santimetre arkadaşlar, buyurun. Banyo kesesi doğal ipek bir ürün, 50 liralık fiyatı olacak. Bebek sepeti geliyor, 105 liralık fiyatı olacak. Fanlı makyaj aynası Naturlove markasından LED ışıklı bir ürün, 430 lira fiyatı. Meşrubat bardağı üçlü set olarak geliyor, 80 liralık fiyatı var. Rose kapaklı kavanoz geliyor Lav markasından, 30 liralık fiyatı var bu ürünün. Erkek eşofman altı geliyor, small, medium, large, x large bedenlerde, adet fiyatı 145 lira. Kiğılı markasından erkek sweatshirt geliyor, medium, large, x large bedenlerde, adet fiyatı 410 lira. Lisanslı parfüm geliyor, 80 liralık fiyatı var. Nautica markasından Bluetooth hoparlör geliyor, 2 yıl garantili bir ürün, fiyatı 500 lira. Kadın spor ayakkabı gelecek arkadaşlar, 38 ve 39 numaralarda, adet fiyatı 430 lira. Koşu bandı geliyor arkadaşlar, 2 yıl garantili bu ürün 6000 liralık fiyatı var. Naturlove'dan büyüteçli tırnak makası 60 liralık fiyatı olacak. Fakir markasından dörtlü çeyiz seti, çay makinesi, Türk kahve makinesi, blender seti, ızgara ve tost makinesi 2 yıl garantili arkadaşlar bu ürünler, 3990 liralık fiyatı var.
Rubenis'ten şemsiye geliyor arkadaşlar. 8 telli bu ürün 3 kademeli katlaması mevcut. Farklı renkleri mevcut. Adet fiyatı 150 lira. Nautica'dan şarjlı diş fırçası 2 wattlık motor gücü, 6 saatlik şarj süresi mevcut ve 24 saatte çalışma süresi var. 2 yıl garantili, 2 farklı rengi mevcut. Adet fiyatı 575 lira. Hiking'den A45 cep telefonu ve akıllı saat, ikisi bir arada arkadaşlar bu ürünlerin. İki ürünün fiyatı 6490 lira. Mini saç kurutma makinesi 2 yıl garantili, 2 kademeli hız ayarı mevcut, 400 liralık fiyatı var. Kumtel markasından elektrikli düdüklü tencere 5.7 litre kapasiteli 1000 watt gücünde 2 yıl garantili 2175 lira. 8 bölmeli çift kapaklı dolap ayarlanabilir plastik ayakları mevcut, 1600 lira fiyatı. Hisar Optima'dan seramik derin tencere 680 lira fiyatı. Seramik tava 400 lira fiyatı. Seramik sahan 20 cm 350 lira fiyatı. Seramik karnıyarık tenceresi 700 liralık fiyatı var. Ürünlerin kalınlığı 3 mm arkadaşlar. Sweet Baby örgü ipi geliyor arkadaşlar. Üçlü farklı renklerde adet fiyatı 110 lira. Ağırlık fitness eldiveni geliyor. Medium large, X large bedenlerde olacak bu ürünler 130 liralık fiyatı var. HP markasından laptop geliyor arkadaşlar. Fiyatı 27.000 lira olacak. Saplı faraşlı fırça adet fiyatı 60 lira. Farklı renkleri mevcut. Pilates topu pompası da ürüne dahil 180 liralık fiyatı var. Büyük kare saklama kabı üçlü set arkadaşlar 32,50'lik fiyatı olacak. Gold uzun tatlı kaşığı paslanmaz çelik altılı set fiyatı 220 lira. Karın kası sistemi geliyor arkadaşlar. 6 farklı simülasyon modu var. 10 adette yoğunluk seviyesi mevcut. 190 lira olacak bu ürünün fiyatı. Prizma bardak termos geliyor 350 mililitrelik, farklı renkleri mevcut 304 kalite paslanmaz çelik 260 liralık fiyatı olacak. Lav markasından 12 parça Alya çay seti 200 liralık fiyatı var. Lav markasından bölmeli kilitli saklama kabı 100 liralık fiyatı olacak. Benante'den yuvarlak çerezlik 130 liralık fiyatı olacak. Dörtlü fiyatı arkadaşlar bu. Tek kişilik lastikli çarşaf 100'e 200 cm ebatlarında %100 pamuk bir ürün 130 liralık fiyatı olacak. Pilates yüzüğü geliyor 500 lira fiyatı. Üçlü pilates bant seti üçlü fiyatı 90 lira olacak bu ürünün.
Diamond bardak termos geliyor 500 mililitrelik, farklı renkleri mevcut arkadaşlar. Yine paslanmaz çelik bu ürünler, adet fiyatı 300 lira. Muffin kek kalıbı 12'li arkadaşlar, bu ürün 180 liralık fiyatı var. Tek kişilik battaniye geliyor 150'ye 220 cm, 390 liralık fiyatı var. Yavaş yeme kabı geliyor köpekler için, 100 liralık fiyatı var. Pilli baharat öğütücü 260 lira. Seramik mama ve su kabı geliyor farklı renklerde, adet fiyatı 300 lira olacak. Makyaj fırçası organizeri geliyor 7 bölmeli bir ürün ve kapaklı 90 liralık fiyatı var. Banyo kesesi orta üstün dokuma 50 liralık fiyatı var. Deve boynu ibrik mozaik lamba çok şık bir ürün. El işçiliği var arkadaşlar bu üründe, 630 liralık fiyatı olacak. Bebek tül perde 140'a 260 cm, farklı renkleri mevcut, 350 liralık fiyatı var. Solar el feneri geliyor arkadaşlar. 3 farklı ışık modu mevcut. Fiyatı 200 lira olacak. Bebek kırlenti geliyor 40'a 40 cm ebatlarında %100 pamuk bir ürün. Adet fiyatı 55 lira. Köpek ağızlığı geliyor 70 liralık fiyatı var arkadaşlar. Köpek gövde tasması geliyor, adet fiyatı 90 lira. Fakir markasından spor sürahi ve smoothie blender seti geliyor. 1200 liralık fiyatı var, 2 yılda garantili. Polo Smart cam temizleme robotu 6000 liralık fiyatı olacak bu ürünün, 2 yılda garantisi var. Kumtel markasından kablosuz şarjlı sprey mop 2 yıl garantili bir ürün 1795 lira. Matara geliyor, farklı renk seçenekleri mevcut, adet fiyatı 100 lira. Kumtel markasından 9 dilim yağlı radyatör 1975 liralık fiyatı var. Kumtel markasından mini kuartz ısıtıcı iki farklı rengi mevcut, 2 yıl garantili 400 liralık fiyatı var. Çift kişilik sıvı geçirmez lastikli alez 160'a 200 cm membranlı bir ürün 255 lira fiyatı. Fakir markasından buharlı ütü 2200 watt gücünde şok buhar mevcut. Devamlı buhar oranı da dakikada 25 gram arkadaşlar. 2 yıl garantili bir ürün 995 liralık fiyatı var. İkili yastık kılıfı 50'ye 70 cm ebatlarında farklı desenleri mevcut arkadaşlar. 60 liralık fiyatı var bu ürünün.
Erkek vücut bakım seti 2 yıl garantili bir ürün, 550 liralık fiyatı olacak. Samsung Galaxy S22 cep telefonu 18.975 liralık fiyatı olacak. Samsung Türkiye garantili arkadaşlar. Saç fırçası geliyor arkadaşlar. Adet fiyatı 80 lira. Kapı önü paspası geliyor 37'ye 55 cm ebatlarında kaymaz tabanlı bir ürün. Farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Adet fiyatı 39,50. Spin Bike geliyor 4500 liralık fiyatı olacak. Lav markasından Sera baharatlık 50 liralık fiyatı var. Lisanslı dudak kremi gelecek arkadaşlar, 35 liralık fiyatı var. Erkek spor ayakkabı 42 ve 43 numaralarda adet fiyatı 430 lira olacak. Kışlık gömlek çeşitleri geliyor erkekler için medium ve large bedenlerde adet fiyatı 200 lira olacak bu ürünlerin. Lav markasından Rose kapaklı kavanoz 19,50 fiyatı. Kadın eşofman altı geliyor. Small, medium, large, X large bedenlerde adet fiyatı 145 lira olacak. Üçlü su bardağı 70 liralık fiyatı olacak. Lav markasından geliyor. Boyalı meşrubat bardağı üçlü bir ürün. Lav markasından geliyor. 130 liralık fiyatı var. Ve bir kataloğun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ederim. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri ve ürün fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi videonun altına yorum olarak yazmayı unutmayın. Bir sonraki katalogda Ordan Burdan kanalında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.